Nefes almak bayramdır mesela Günün birinde soluksuz kalınca anlar insan Görmenin nasıl bir bayram olduğunu karanlık öğretir Sevmeninkini yalnızlık Sızlamayan her organ Hele de burun direği bayramdır Bayramdır Elden ayaktan düşmemek Zihinden önce bedeni kaybetmemek kuru da kuşayım yem olmayıp çok şükür bugünü de gördük diye bilmek. Sevdiklerine geçen her gün bayramdır Yoğun bakımda sancılı geceyi ya da kangren olmuş bir ilişkiyi bitirmek de öyle En acıktığın anda dumanı tüten bir rusunun köşesini bölmek Korktuğunda güvendiğine sarılabilmek dara düştüğünde dost kapısını çalabilmek bayramdır. Bir sürpriz paketinden çıkan hediye, tatlı bir şekerlemede üstüne serilen battaniye, saçlarını müşfik bir sevgiyle okşayan anne bayramdır. Ona güvenmiştim, yanılmamışım sözü bayramdır hiç aldatmamış Aldanmamış olmak bayram Yeni eve asılan basma perdeler Alın teriyle kazanılmış ilk rızkın konduğu çerçeveler Yüklü bir borcun son taksidi ödenirken sıkılan eller bayramdır Evde yalnızlığı noktalayan insan nefesi Akşam kapıda karşılayan yavuklu bu sesi Sevdalı bir elin tende gezmesi Nice adağın ardından çınlayan çocuk sesi Bayramdır Alnı açık yaşlanmak bayramdır Ulu bir çınar gibi ayakta ölebilmek bayram Bunların kadirini bilirseniz Kıymet bilmeyi öğrenirseniz Her gününüz bayram vurur Meraklanmayın Öyledir diye size deli demezler Deseler de böyle delilik Bayram artı günlerdeki nankör akıllıktan evladır Her gününüz bayram olsun Şiir Can Yücel Yorumlayan Kenan Doğan